Şimdi de İstanbul'da giderek yaygınlaşan bir tehlikeyi aktaracağız. Asya Kaplan Sivrisineği. Neden bu kadar çoğaldı? Bu sinek türü beraberinde hangi tehlikeyi taşıyor? Detaylar geliyor ekrana.
Asya Kaplan sivrisineği İstanbul'da giderek yaygınlaşıyor.
İstanbul'da giderek yaygınlaşan Asya Kaplan sineği çeşit çeşit hastalığa ve enfeksiyona sebep oluyor. Genelde su birikintilerinin olduğu bölgelerde görülen bu sivrisinekler giysilerin üzerinden bile ısırabiliyor.
Asya kaplan sivrisinekleri denk humması öncelikle denk hummasına neden olur. Ayrıca Chikungunya, Zika virüsü gibi virüslerin de taşıyıcısıdır.
Farklı bölgelere yayılan Asya Kaplan sineği bulunduğu ortama çabuk adapte olup orada hızlıca çoğalabiliyor. İklim değişikliği bu sivrisineklerin çoğalmasını sağlıyor. Havalar ısındıkça sinekler daha hızlı gelişim gösteriyor ve bıraktıkları yumurta sayısı daha çok artıyor. Sayıları artınca da daha fazla insana zarar veriyor. Peki ısırılan kişilerde hangi belirtiler görülüyor?
Eğer o sivrisinek hastalığı taşıyorsa biz de 3-4 gün sonra işte dediğim gibi kas ağrıları, bulantı kusma, baş ağrısı özellikle işte göz ağrısı oluşabilir. O durumda şüphelenmemiz lazım. Bunun dışında eğer hastalığı taşımıyorsa diğer sivrisineklerden farklı bir durum olmayacaktır.
Bu sinek türleri yumurtalarını genelde sığ sulara bırakıyor ve oradan yayılıyor. Dereler, açık alandaki su birikintileri, su kanalları, bidonlar, havuzlar bu sivrisineklerin yumurtalarını bırakabileceği yerler arasında. Peki ısırıldıktan sonra hangi noktadan sonra hastaneye gitmek gerekiyor?
Isırığı sonrası eğer ateş, baş ağrısı geliştiyse hani burada bir sıkıntı var demektir. Çünkü normalde biliyorsunuz ki sadece lokal belirtiler olur. Kızarıklık, ciltte kızarıklık gibi şikayetler olabilir. Ateş olması, bulantı kusma olması, tabii diğer ileri vakalarda görülür gerçi ama herhangi bir diş eti kanaması olması, ciltte döküntü olması uyarıcı olabilir bizim için. Bu durumlarda mutlaka hastaneye başvurması lazım kişinin.